Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımızın RAM'ini upgrade edeceğiz. Yani yeni RAM takıp bilgisayarın hızını, RAM kapasitesini arttıracağız. RAM'imiz yeni geldi kargodan. Hemen açalım. 8 GB'lık bir RAM bu. DDR4 8 GB 2400 MHz PC4 19200 Intel ve AMD işlemciler için. Şimdi siz bilgisayarınızın RAM'ini nasıl öğreneceksiniz? Bunun için değişik kodlar var. WinR tuşuna, Windows R tuşuna basıp işte CMD komutunu kullanıyoruz. Ondan sonra da msinfo32'ye basarak RAM'imizi görebiliyoruz. En sağlam yolu bilgisayarın marka modelini internet üzerinde yazarak tam olarak marka model bu şekilde RAM slotlarının hangi RAM'leri desteklediğini öğrenebilirsiniz. Dilerseniz bilgisayarımızı açalım ve RAM'i hep beraber takarak kullanmaya başlayalım. İlk başta bilgisayarımızı sökeceğiz. Bunun için internette yine bilgisayarınızın markasına, modeline göre nasıl söküldüğüyle ilgili videolar var. O videoları izleyerek bilgisayarınızı sökebilirsiniz. Benimkinin ön tarafında herhangi bir vidası yok. Tamamen arka tarafı söküp bu kapağı kaldıracağız ve RAM'imizi yerine takacağız. Uygun vida seçin arkadaşlar. Yani vida ucunu uygun seçin. Sonra vidaları yalama yapıyoruz. Çıkmıyor yerinden, uğraşıyoruz. Şimdi buradan uygun vida ucumuzu bulduk. Hemen açmaya başlayalım. Bu arada söktüğümüz bilgisayar HP'nin Power 15 serisi. Bilgisayarımızı söktük arkadaşlar. RAM yuvamız nerede? Bunlar. Bakın bir tanesi dolu zaten. 8 GB'lık var. Bakıyoruz üzerine zaten yazmışlar. PC 2400 8 GB RAM. Bu önemli. Yani bu şekilde de RAM'inizi öğrenebilirsiniz. Açarsınız, içinde ne varsa onu destekliyordur zaten. RAM'imizi çıkaralım. Şimdi burada bir çentiği var gördüğünüz gibi. Bakın. Bu çentik burayla uyumlu hale gelecek. Yani şu şekilde takacaksınız. Bu şekilde takmaya çalıştığınızda olmaz. Hizaları farklı gördüğünüz gibi. Dolayısıyla yönü bu şekilde olacak.
Bu şekilde koydunuz. Bakın şu an yuvasına oturdu. Göstereyim. Şu an yuvasına oturdu. Buradan bastırdığınızda klik diye ses gelecek ve RAM'imiz takılmış olacak. Şu metal kısımlar kilitledi mekanizmayı ve bitti, bu kadar. Basit. Ondan sonra bilgisayarınızı çalıştırıyorsunuz. Olay bitiyor. Açmışken bir de bakımını yapayım ben bunun. Tabi orayı size göstermeyeceğim. Zaten bununla ilgili bakım videom YouTube hesabımda var. İzleyebilirsiniz. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.